Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Beypazarı'nın kolasını tekleyeceğiz. Ama inşallah tekleyebiliriz. Hemen açalım. Süper gazoz açacağımız. En sonu Gripe. Durun şöyle açalım. Açtık. Bunu direkt açılıyor mu? Evet. Şöyle bir görüntüsü var. Kokusu aynı kola turka gibi. Şey normal kola. Biraz içtim çünkü fazla şuraya. Şaka şaka. Tadına baktım sadece. Neyse hadi. Dur. Bir. Bir. Lan ya unuttum ya. 3, 2, 3, 3. Beypazarı'nın <laughs> Beypazarı'nın kolasını da tıkladık. Arkadaşlar bence tadı gayet güzeldi ama bu benim için çok kolaydı. Bu da teklemiş sayılıyor bu arada. Çünkü boğulabilirsin oğlum. Tövbe tövbe. Allah korusun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.